Azerbaycan'ın işgal altındaki Hocalı bölgesinde saldırı ve provokasyon yapan Ermeni teröristlere destek olan Rusya'ya Türkiye'den uyarı niteliğinde açıklama geldi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Karabağ'da son günlerde Azerbaycan ve Ermenistan arasında yaşanan gerilime ilişkin, Azerbaycan'ın üçlü bildirinin hükümlerine tam olarak uyduğunu, dolayısıyla Azerbaycan tarafından bir ihlalin söz konusu olmadığını söyledi. Burada Azerbaycan'a yönelik bir saldırı söz konusu olduğu için savunma içerikli bir karşılık olduğunu vurgulayan Erdoğan, esas olan üçlü bildiri hükümlerine uygun olarak Ermenistan silahlı unsurlarının Azerbaycan'ın uluslararası kabul görmüş topraklarından tamamen çıkarılmasının temin edilmesidir, dedi. Azerbaycanlı askeri uzman Üzeyir Caferov, Ermenistan'ın 44 günlük Karabağ Savaşı'ndan sonra Ermeni silahlı grupları toparlayamadığını, son yaşanan olayların ise bir blöf olduğu kaydedildi. Ayrılıkçı teröristlerin Hocalı'nın Pirler köyünde sözde Rus barış güçlerinin önünde sivilleri silahlandırdığı görüntüleri değerlendiren Caferov, bununla Azerbaycan'ı kışkırtmayı amaçlıyorlar. Bölücü ayaklanmalar ve Ermenistan oradaki sivil Ermenilere silah ve giyecek vererek ne elde edebilir? Sabotaj yapmaya kalkarlarsa, savaşta öldürülen yurttaşlarının ve kardeşlerinin kaderini yaşamak zorunda kalacaklar. Azerbaycan topraklarında keyfiliğe asla izin vermeyecektir. Azerbaycan hükümeti, Savunma Bakanlığı ve Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla memnuniyetsizliğini dile getirdi. Ordumuz bugün, bu dakikalarda, bu saatlerde gerekli çalışmaları yapıyor. Devletimiz, ülkemiz için yeni bir baş ağrısı olacak duruma Rus barış güçlerinin göz yummasına izin vermeyecektir, dedi. Karabağ'daki provokasyonların Ermenistan'a verilen bir siyasi düzen temelinde gerçekleştirildiğini vurgulayan uzman, bölücüler Karabağ'ı terk ederse Rus barış güçlerinin ülkemizde kalmasına gerek kalmayacak. Mümkün olduğunca karıştırmaya çalışırlar. Durum son haftalarda tırmanırken, Agit dönem başkanı Ermenistan'da göründü. Amaç daha fazla çatışma çıkarmak, Minsk grubunu yeniden harekete geçirmek ve anlamsız müzakereleri yeniden başlatmaktır. Erivan, durumu tırmandırmak için Agit'ten bir emir aldı. Demek ki yine kan dökülecek, çatışmalar olacak, müzakereler başlayacak ve eninde sonunda karşı tarafın toparlanması için zaman olacak diye konuştu. Sözde Rus barış gücü askerlerinin de kaybettikleri güvenilirliklerini geri kazanmak için yerel çatışmalarla ilgilendiğini vurgulayan uzman, yani çarpışmadan sonra tekrar gelip tarafları sanki bir şey yapıyormuş gibi ayırmak istiyorlar. Genelkurmay Başkanı Kerim Veliyev, Rus Silahlı Kuvvetleri Barışı Koruma Operasyonlarından sorumlu Kara Kuvvetleri Başkomutan Yardımcısı Alexey Kim ile yakın zamanda yaptığımız görüşmede bahsettiğimiz konulardan duyduğu memnuniyetsizliği açıkça dile getirdi. Bakü yıllarca beklemeye niyetli değil.
10 Kasım beyannamesinin 4. ve 6. paragraflarına uyulmalıdır. Yani yasa dışı Ermeni militanlar topraklarımızdan sürülmeli ve mülteciler evlerine dönmelidir. Ülkemiz, Ermenistan'ın uluslararası hukuka uymasını asla beklemeyecektir, çünkü onlar hukuku tanımıyorlar. Savunma Bakanı Zakir Hasanov'un son toplantıda verdiği emir ve talimatlar basit talimat değil dedi. Diğer yandan Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Karabağ bölgesinde gerginliğin artması üzerine Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile Belçika'da gelecek hafta bir görüşme yapacağını söyledi. Azerbaycan'ın Ermenisiz Karabağ politikasını benimsediğini ve uyguladığı gerçeği 9 Kasım üçlü bildirisinin keyfi yorumlarıyla da doğrulanmakta olduğunu savunan Paşinyan, Azerbaycan'ın 9 Kasım tarihli üçlü açıklamasının sözde savunma ordusunu Karabağ'dan geri çekme yükümlülüğü kaydettiğine dair devam eden açıklamaları bunlar. Bunun keyfi bir yorumdan daha fazlası olduğu açık. Çünkü açıklamada askeri birliklerin nereden ayrılmaları ve nerede kalmaları gerektiği açıkça belirtiliyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın daha önceki açıklamaları, Bakü'nün ileri sürdüğü bu hükmün hayali olduğunu kanıtlıyor. 26 Kasım 2021'deki üçlü toplantımızda, Rusya Devlet Başkanı'nın arabuluculuğu aracılığıyla, kendisi alenen, 9 Kasım tarihli üçlü açıklamanın tüm hükümlerinin, iletişimin açılması noktası hariç, pratik olarak uygulandı dedi. Ermenistan'ın bakış açısına göre, savaş esirlerinin, rehinelerin ve diğer tutukluların iadesine ilişkin hükmün henüz tam olarak uygulanmadığını iddia eden Paşinyan, sözde Karabağ Savunma Ordusu'nun geri çekilmesi, Ermenilerin Karabağ'dan çekilmesi anlamına gelir. Azerbaycan'ın formüle ettiği talep budur. Bu aynı zamanda Azerbaycan'ın Karabağ'ı 1000 yıllık kiliseler ve yazıtlar da dahil olmak üzere Ermeni her şeyden kurtarma politikasını haklı çıkarıyor dedi. Fransız merkezli Contrepoints dergisinde, Ukrayna-Rusya müzakerelerinde Fransa'nın arabuluculuk rolünü Türkiye'ye kaptırdığı değerlendirmesi yer aldı. Çevrim içi dergide yayımlanan yazıda, Moskova-Kiev arasında İstanbul'da başlayan görüşmelerin çatışmaya diplomatik kanallar kullanılarak çözüm bulunmaya çalışıldığını göstermesi açısından sevindirici olduğu belirtilirken, bununla birlikte, Fransa ve Avrupa Birliği ülkelerinin diplomatik nüfuzunu kaybettiğine üzülebiliriz, ifadesi kullanıldı. Coğrafi konumunun Türkiye'ye Avrasya'da önemli bir rol imkanı verdiği, bunun Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından göz ardı edilmediğine dikkat çekilen yazıda, bu sayede Ankara'nın bölgesel gücünü artırmak için iki tarafın da desteğine sahip olacağı girişimlerde bulunduğu belirtildi. Yazıda, Türkiye'nin bölgesel konumu itibarıyla kendisini NATO ya da Rusya ile sınırlamak istemediğine işaret edilerek, Türkiye'nin turizm ve hidrokarbon alanında Rusya ile güçlü ekonomik bağları olduğu hatırlatıldı. Diğer yandan Türkiye'nin Ukrayna ile de oldukça yakın ilişkiler içinde bulunduğu, çatışmalardan önce Ukrayna'ya Bayraktar silahlı insansız hava araçları satıldığı anımsatılan yazıda, bu konumun Ankara'ya nüfuz ve her zamankinden daha fazla siyasi, ekonomik ve medeniyetlerin kesiştiği bir nokta olmasını sağladığı vurgulandı.
Yazıda, bu, Türkiye tarafının Ukrayna ve Rusya'nın güvenini korumasına olanak sağladı, hatta çatışmaların başlamasından birkaç gün sonra Rusya Devlet Başkanı Putin, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile görüştü. Türkiye'nin müzakere yeri olarak seçilmesi sürpriz olmadı. Türkiye'nin arabuluculuk örneği, hem NATO üyesi olup hem de Ukrayna ve Rusya gibi savaşan iki ülkeyle güçlü ilişkilere sahip olunabileceğini gösterdi. Aslında bu aracı konumda uzun süre Fransa bulunuyordu denildi. Fransa'nın dışişleri seviyesinde uzun süre incelikli bir politika yürüttüğü ve bu sayede Avrupa ve ötesinde belli bir nüfuza sahip olduğu aktarılan yazıda, eski Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy döneminden bu yana zayıflayan bu politikanın yerini Amerika'ya yakın konumlandıran bir politikaya bıraktığı ifade edildi. Yazıda, artık kamuoyunun NATO yanlılığı ve Rusya yanlılığı arasında bölündüğü, bunun da Fransa'nın masaya aracılık konumunda dönmesini engellediğine işaret edilen yazıda, bir zamanlar Fransa ve liberal demokrasilere ait diplomatik konumun Türkiye'ye kaptırılmasının Avrupa için trajik olduğu vurgulandı. Kırgızistan, Türkiye'den geçen yıl satın aldığı Bayraktar TB2 insansız hava araçlarını ilk kez tatbikatta kullandı. Ülkenin Issık Göl bölgesindeki Balıkçı kentindeki Kırgızistan Silahlı Kuvvetleri'ne ait Edelweiss askeri eğitim alanında Kalkan 2022 özel taktik tatbikatı yapıldı. Kırgızistan Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri tarihinde ilk kez tatbikatında, Kırgızistan Milli Güvenlik Devlet Komitesi Sınır Muhafız Hizmetlerine ait Bayraktar TB2 insansız hava araçlarını kullandı. Tatbikatı, Cumhurbaşkanı Sadır Çaparov, başkomutan sıfatıyla izledi. Rus yapımı Tiger zırhlı personel taşıyıcısının direksiyonunun başına geçen Çaparov, Bayraktar TB2 insansız hava araçlarının vurduğu hedefi bizzat inceledi.